Selam abi ablalarım. Yeni videomuza hoş geldiniz. Sevilin Şehir Hayatı YouTube kanalına. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizi sorarsanız biz de iyiyiz. Bugün Ahmet amcam bizde mantı yemeği yapıyor. Babam da babaannemin ilaçlarını almaya gitti. Oradan da biraz alışveriş yapıp gelecek.
Vallahi arkadaşlar yeni kanalıma, aman YouTube kanalıma hoş geldiniz. Gamber'i güleceğim diye konuşmayı da şaşırdım. Benim diyeceklerimi Gamber'im hep aktardı. Nasılsınız canlarım? İnşallah iyisinizdir. Ben de halinizi hatırınızı sorum. Annem bugün oğluyla kavuştu. Ahmet abimle kavuştu. Kemal dedi abim dedi mantıyı sever dedi. Bugün mantı yap dedi. Kesme çorbam da var. Biraz köftem de var. Onları da ısıtacağım arkadaşlar.
Aynen, şöyle kesme çorbamız da burada.
Çorbamız, köftemiz var. Bir de mantı yapacağım. Suyum kaynıyor. Şunu elimle atmayayım. Soğukları aratayım bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz şey ama kalın ya.
Uzun uzun. Çok uzun.
Kırdım da.
Biraz daha kırsan iyi olur. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Biz de işte günler geçip gidiyor. Ben de bizim sınıf karantinaya girdi. Birkaç kişi korona vardı. O yüzden karantinaya girdi.
<laughs>
Biz de şimdi ben de canlı derse giriyorum. Canlı ders yapıyorum. Arada bir giriyorum öyle. Zaten tam girdiğimde de ders bitiyor.
Evet arkadaşlar, en sonunda Hasibe teyzemizi eve getirdik.
Aynen.
İnşallah sorun çıkmaz, ateşlenmez.
Sabah geldiler.
Yarın da Allah nasip ederse bir banyosunu yaptıran. Bugün diyalize geldi ya.
Sabah geldiler buraya çıkarttılar. Ondan çay içtik. Oradan geri diyalize gittik. Yine geldi işte diyalizden.
Bir de arkadaşlar çok üzücü bir cenazemiz var. Bizim köylü İstanbul'da kalıyorlardı. Seda ablanın oğlu yazık 20 gündür kaybıydı. Seda şeyine çıktıydı Müge Anlı'ya. O da yazık cesedi bulunmuş. Çok vallahi üzüldüm, acıdım. Allah'ım rahmet eylesin gani gani. Annesine de bol bol sabırlar nasip etsin kurban olduğum Allah'ım sabır versin. Başka bir diyecek bir şey bulamıyorum vallahi, çok üzücü. Allah'ım kimseye evlat acısıyla sınamasınlar arkadaş.
Amin.
Arkadaşlar evlat acısı çok zor vallahi. Yani dilim tataldı vallahi, ne diyeceğimi bilemem. Çok üzüldüm sabahla duyunca. Şimdi şişecek zaten bu gamber, bu şişsin birazcık. Bu arada da ben arkadaşlar sarımsaklarımı yapayım.
Sarımsaklı yoğurt mu yapacağım? Ne var ne?
He. Hani derler ya, acıyan yeri ayrı, acıhan yeri ayrı.
Böyle küçük.
Mecbur insanoğlu bu karnını doyurmak lazım. Karnını doyurmadığı sürece hiçbir şeyin arkasından gidilmez arkadaşlar. Yemek lazım. Yiyip kendine güç kuvvet vermek lazım.
Şey.
Allah'ım kimselere evlat acısı vermesin. Tekrar söylüyorum, Allah'a çok zor.
Nasıl da güzel çocuğumuşmuş. Sarışın.
Niye köpürdü anne? Pişti mi hemen?
Yo, mantı köpürür ya.
Hı.
Altı çok açıldı ya. Şöyle kızım da.
Şöyle annem şeyimizi de yapıyor. Yoğurdumuz da burada.
Kamberim de tabii ki her zaman dediğim gibi arkadaşlar Sonya'nın yoğurdumun ağzını açtı sağ olsun.
Evet, şeyimizi yaptığımızda görüşürük. Neydi anne onun adı?
Mantımız.
Mantımızı ondan
Mantı hazırlığında görüşürüz canlar.
yoğurdumuzu yaptığımızda görüşürüz. Evet abim ablalarım, çorbamızı ısıttık. Mantımızı da yaptık. Şöyle göstereyim sizlere.
Dur sen şuraya Serkan.
Şöyle.
O daha hazır değil anne.
Ondan
Çorbayı
kesme çorbamızı da ısıttık.
çorbaları şey değil mi, biraz hava alsın. Çok ısındı ya. Kemal şimdi sıcağı sevmez.
Ondan sarımsaklı yoğurdumuzu da yaptık. Babam da geldi. Ebeme forma almış. Ondan sonra ne aldıydı anne şeyi? Pırasa almış. Çekirdek almış.
Babaanneye çekirdek yasak da misafirlere.
Evet canım.
Hı. Şunu şöyle koyun. Çorbaları da hazırladık. Bu çorbanın biri anneme olsun. Hı. Şöyle koyayım da. Hı. Şimdi gelelim fasulyenin. Bir şey alır oğlum.
Dur dur.
Bismillahirrahmanirrahim. Tabii kesme el çizsine uymaz ama mecburen yoksuzluğuna aldık bunu arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle yakmadan kendimizi. Allah nasip ederse yazın keseceğim. Gittim miydim köye mantımı, eriştemi kendim yapacağım. O zamana Rukiye ablam da olur.
Hı. Şurada katın. Yağım da yandı bu arada. Şöyle kapadım. Bismillahirrahmanirrahim.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Evin neşesi.
Evin neşesi geldi. Hasibe nenem geldi. Hasibe nenem burada olmadım, benim de iştahım yoktu. Şimdi iyiyik çok şükür. Bugün ekmeğimizi yiyeceğiz. Ne pişirdin kız?
Mantı pişirdim.
Mantı.
Zalimin kızı. Bundan sonra benim için herkes zalim oluyor.
Zalimin oğlu.
<laughs> Bugün kaynanamı da aradım. Ona dedim zalimin kızı dedim. Yarın seni getireceğim. Babamla bir oturun dedim. Yarın onu da getireceğim arkadaşlar. Yarın getirin de bir otursunlar.
Bunu böyle edelim.
Bir de bana teselleme söyledi ya.
He, nasıl teselleme söyledi ya. Eğer istediysen söyleyemez.
Hastanene. Söyletse söylemez ha.
Dili tutulur.
Esas. Esas arkadaşlar bugün vallahi çok yoruldum. Daha yeni geldim Allah çarpsın eve.
Allah çarpsın.
Vallahi diyorum bugün var ya gerçekten çok yoruldum.
<laughs>
Niye derseniz bugün oradan oraya koş, oradan oraya koş, oradan oraya koş. Vallahi diyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle.
Hiç gitmedik yani. Bugün çok yoruldum. Daha hinci geldim. Giriyoruz.
Annem sever mi la mantıyı?
Severim, niye sevmez? Sorun mu?
Ne bileyim pek.
Sevmez mi? Sevmez olur mu? Sorun mu?
Anne ne koktu? Yağ mı koktu?
Ne koktu aşkım?
Hani yağ koktu herhalde.
He ya kokabilir.
Ne diyor?
<laughs> Kemal bu tabağı yapıyorum ya üstüne dökmek için. Gitti mi lan Kemal?
Buradayım, geliyorum.
Hayır şuna döküyorum bize.
Ne o?
Ahmet abi bizim yanımıza oturabilir değil mi? Yere oturabilir.
Otur canım, niye oturmasın?
Şuna döküyorum.
Onu koy bakalım.
Yani eğer şey derse ayrı koyayım diye ben de.
Eğer şu oturabilir miyim? Sorun mu bir?
Bir sor bakalım da bir ıcıcığın ama oturur ya otur.
Otur ya diyor.
Niye oturamayacak sanki?
Evet.
Hani dizi ağrıyor ya o yüzden ben de biraz tereddüt.
2 3.
Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. O coz diyor. Duyuyor musun Gamber? Hı, annem fazla yağlıyı sevmez arkadaşlar. Buyurun dostlar. Canlarım. Emel ablam, Alacalı bacım, Rukiye ablam. Sevinç ablam, Necla ablam. Buyurun benim sofraya da buyurun. Mantıya. Kemal bir konuş arkadaşlar. Yağı çok yapmışsın. Öldürür beni. Avrat yağ pahalandı dedi. Allah'tan onun yanında değil şöyle yapayım da.
Öbürlerine dök anne, hep ona niye döküyor?
Yok oğlum ona da döktüm.
Gitmez ya, dök gitsin.
Vallahi evin yemez Gamber yağlıyı.
Tamam dök gitsin o zaman.
Yok yok şu. Tamam.
O ebem olsun.
Hangisi?
O.
Hı? Tamam. Oldu arkadaşlar, sofrayı serelim. Soframızda görüşelim.
Evet. Hasibe Sultan.
Eline sağlık vallahi yedik.
Hanıma. Yemeğin geliyor.
Benim.
Al bakayım. Yine sana çorba. <laughs>
Nereden geldi lan çorba, kim pişirmiş lan, yine çorba mı?
Seviyorum çorba.
Sümbüllü çorba.
Sümbüllü çorba istiyorum. Dur.
Ahmet'im de severdi diyorum, biliyor musun?
Sümbüllü çorba.
Adana'dan gelirken diyorum. Ankara'ya geldim abi sümbüllü çorba pişir varıyorum girdi diyorum pişirirdim diyorum.
Ay bismillah.
Ama içiremedim tövbe özünden. Hadi abi diyorum iç.
Aç değilim yavrum. Aç olmadım ben buraya da
Oruç.
Ha, ben de
sokmuyorum.
Böyle şey içeceksin, orucu kalacak lan
içmedim. Öyle içeceksin abi. Ha, şundan alakası yok ki.
Anne.
Ah ah yine ne diyor?
Mini'nin adı neydi? Minik. Anne.
O da yediremez bana.
Anne.
Esas öyle diyor zaten.
O da yediremez bana.
Buyur anne.
Evde de yemezdi, evde de yemezdi, biz
Mini'nin adı neydi?
Bileyim ha.
orada da yemezdi.
Belki 6'dan 7'den sonra.
Hani gece işi okuduk içe. Mini'nin adı ne?
Şey mi? Koyalım.
Mini mini mini.
Evet.
Buyur canım.
Şöyle
Köfte mi?
Köfte mi?
Nasıl yapım ya?
Bir.
He, he. He, ben eskiler gibi yapmam yenge.
Bu hazır kafa neye gidiyor sonra yapıyor.
Kendi bildiğim gibi. <laughs> Annemin kafasını örseydin.
Olsun ya.
Şey, eskiler gibi yapmam aslında öyle yapıyorlar yenge de ben de öyle yapıyorum işte.
Anne.
Çel git çel.
Şu.
Nasıl yapacak ya?
Bir dahakine inşallah.
Abama sorun. Abam nasıl pişer köfte?
Anne.
Ben köfteyi
Minik bir kız mıydı
Evet.
soğanını
abi?
Şöyle pişirin.
öldürürüm.
Evet.
He.
Köfteyi salarım üstüne suyunu dökerim iyice suyu kaynar.
Ha, ben de kaynanam gibiyimsin. Görüyor musun yenge? Sen annemin arkasından gitmemişsin.
Kalan suyun içine salınmaz.
Ha.
Üstünden sıcak suyu dökerim, iki mıkırdadım gider.
O eskiden idir Türkan yenge.
He.
He.
Kaynayan suyun içine atıyormuş.
He he. O hindi esas hincikiler şimdi yapıyor, öyle yapıyor.
Gel. Bir şey bildiğin yok senin.
Ekmek verin, sonu verin de.
Tamam bir. Abama hemen. Hemen yumuşarlar ya.
Dur lan bir.
Bu ne? Bayağı iyi lan.
Ha.
Evet.
<laughs> Şimdiki modaymış ha bak.
Şimdi
O da mı hinciki mi o da öyleydi.
Ha. Şimdiki moda diyor o.
Bu arada biz de Türkan Sultan'ın marifetleriyle konuşuyor, yengemle konuşuyor bu arada arkadaşlar.
evet arkadaşlar.
Bize afiyet olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Allah'a emanet olun abi ablalarım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Destek veren olmayandan. Allah razı olsun. Görüşmek üzere. Süper yaptık. Çıkın çıkın gelin annemin.
Niye babama söylemedin?
Niye babayınkine konuşmadın ya lan? Alçak. Neyse hadi görüşürüz.